Merhaba sevgili 10. sınıf öğrencilerim. Bugün sizinle 10. sınıfın ilk ünitesine başlıyoruz. İlk ünitemiz sayma ve olasılık. Peki bu ünitede neler öğreneceğiz? Birinci konumuz sayma yöntemleri. Bu videoda size sayma yöntemleriyle ilgili konuyu anlatacağım ve soru çözeceğiz. Sayma yöntemleri toplama yoluyla sayma ve çarpma yoluyla saymayı öğreneceğiz. Diğer konumuz faktöriyel kavramı, permütasyon, tekrarlı permütasyon, kombinasyon, binom açılımı ve olasılık anlatıp ünitemizi bitireceğiz. Evet, ilk konumuza başlayalım. Saymanın temel kuralı, toplama kuralı. Birinciyle başlayalım. Sonlu ve ayrık kümelerin eleman sayılarının toplamı bu kümelerin birleşiminin eleman sayılarına eşittir. Sonlu ve ayrık iki küme A ve B olsun. A'nın eleman sayısına M, B'nin eleman sayısına N ve bu kümelere ne demiştik? Ayrık iki küme. Ayrık iki küme nasıl gösterilir? Kesişimlerinin eleman sayıları boş küme olmak üzere A ile B'nin birleşimi eleman sayısı A'nın eleman sayısıyla B'nin eleman sayısının toplamına eşit olacak. Yani sonuç olarak ayrık iki işlemden biri M yolla, diğeri N yolla yapılabiliyorsa bu işlemlerden biri veya diğeri, yani ikisi aynı anda değil bak, biri veya diğeri M artı N yolla yapılabilir. Buradaki veya önemli, veya bize birleşimi aklımıza getirecek. Birleşimde nedir? Elemanları sayısının toplamı olacak. Örnekler üzerinde görelim. Ali'nin farklı 4 pantolonu ve 3 gömleği vardır. Buna göre Ali bir pantolon veya bir gömleği kaç farklı şekilde seçebilir? Yani 4 pantolon, 3 gömlek içinden pantolon veya bir gömlek seçecek. Pantolonu kaç farklı şekilde seçebilir? 4. Önümüzde 4 farklı seçenek var. Veya dediği için 3 gömlek içinden bir gömlek seçecek. Yani 3 tane seçeneği var. Topladığımız zaman 7 farklı seçim yapabilir. Diğer örneğimize bakalım. Bir sınıfta 13 kız öğrenci, 7 erkek öğrenci vardır. Bu sınıftan bir sınıf başkanı kaç farklı şekilde seçilebilir? Sınıf başkanı kız veya erkek olabilir değil mi? Kızların içinden veya erkeklerin içinden seçilebilir. Kız öğrenciler 13 tane. Bir kız seçecek olsam 13 seçeneğim var. Erkek olsa 7 tane erkek var. 7 tane. Kız veya erkek dediğim için, yani bunlardan bir tane olacağı için topluyoruz ve 20 farklı şekilde sınıf başkanı seçilebilir.
Çarpma kuralına geçelim. Çarpma kuralı A ve B sonlu iki küme olsun. A'nın eleman sayısına M, B'nin eleman sayısına N. Bu kümelerin eleman sayılarının çarpımı 9. sınıftan hatırlıyorsunuz. Kartezyen çarpımı birinci bileşen A'dan ikinci bileşen B'den alınarak oluşturulan sıralı ikililer. A'nın eleman sayısıyla B'nin eleman sayısı çarpılarak bulunur. Sonuç olarak iki işlemden birincisi M yolla yapılabiliyorsa ve iki işlem bu M yoldan birisiyle yapıldıktan sonra ikinci işlem N yolla yapılabiliyorsa bu iki işlem birlikte M çarpı N yolla yapılabilir. Evet, tanımda gördüğümüzü örnek üzerinden uygulayalım. Örneğimiz bize ne diyor? 4 farklı pantolon ve 3 farklı gömleği olan Murat bir pantolon ve bir gömlek kaç farklı şekilde seçebilir? Evet, burada olay artık değişti. Bir pantolon ve de bir gömlek seçecek. Yani bir tane hem pantolon istiyor hem de gömlek istiyor. Ama toplamada öyle değildi. Ya pantolonu ya gömleği, ikisinden bir tanesini istiyordu. Burada olay değişti. Bir pantolonu kaç farklı şekilde seçebilirim? 4 tane olduğu için önümde 4 seçenek var. İşlem bitmedi. Bir de gömlek seçeceğim. O yüzden çarpı. Gömleği kaç farklı gömleğin içinden seçebilirim? 3 tane seçenek var önümde. Çarpı 3. 12 farklı şekilde seçebiliriz. Diğer örneğe bakalım. 12 kişilik bir ekipten bir başkan ve bir başkan yardımcısı kaç farklı şekilde seçilebilir? Yine iki seçim yapacağım. Yani bir başkan ve bir tane de farklı başkan yardımcısı seçeceğiz. Kaç kişilik bir ekip var? 12 kişi var. 12 kişinin içinden önce başkanımızı seçelim. Başkan seçmek için kaç seçeneğim var? 12. 12 kişiden seçeceğiz başkanımızı. O zaman 12. Bitmedi. Çarpı. Bir de başkan yardımcısı seçeceğiz. Başkanı seçtik. Başkan kenarda. Kaç kişi kaldı geriye? 11 kişi kaldı. Başkan yardımcısını kaç kişinin içinden seçebilirim? 11 kişinin içinden seçebiliriz. O yüzden başkan yardımcısı içinde 11 farklı seçeneğim var. Çarptığımız zaman 132 farklı şekilde başkan ve bir de başkan yardımcısı seçebiliriz.
Evet, farklı bir soru tarzı yine çarpma yoluyla. A'dan B'ye, B'den C'ye kentlerimiz var. A kentinden B kentine 4 farklı yol. B kentinden C kentine 2 farklı yolla gidilebilmektedir. Buna göre A'dan C'ye, B'ye uğramak koşuluyla kaç farklı yoldan gidilebilir? A'dan yola çıktık. Önce B'ye geleceğiz. B ile A ile B arasında kaç farklı yol var? 4 farklı seçeneğim var. O zaman 4. Bitti mi? Bitmedi. B'den de C'ye gideceğiz. O yüzden çarpı. B'den C'ye kaç farklı yolum var önümde? 2 farklı yol var. Çarpı 2. Çarptığım zaman 8 farklı yolla A'dan C'ye gidebiliriz. Bir diğer sorumuz. A kentinden B kentine 4. B kentinden C kentine 2 farklı yoldan gidilebilmektedir. Buna göre A kentinden C kentine, B kentine uğramak ve gidilen yolları dönüşte kullanmamak şartı ile kaç farklı yoldan gidilip dönülebilir? Evet, bu defa bu sorumuzda hem A'dan B'ye uğrayacağız, sonra C'ye gidiyoruz. C'den tekrar geri A'ya döneceğiz ve giderken kullandığımız yolları dönerken kullanmıyoruz. Önce şöyle bir şekil çizelim, gözümüzün önünde canlansın. Kentlerimiz A kenti, B kenti ve sırasıyla C kenti var. A kentinden B kentine 4 farklı yol. Yollarımızı çizelim şöyle. B'den C'ye de 2 farklı yol çizdik. Şimdi şart, bize verdiği şarta göre yolumuza devam edelim. A'dan B'ye geldik. Kaç yolumuz var? 4 farklı seçeneğimiz var. 4 yoldan birini seçtik ve geldik. B'den C'ye 2 farklı yolumuz var. 2 farklı yoldan birini seçtik ve geldik. C'deyiz. Şimdi tekrar geri döneceğiz. İşimiz bitmedi. O yüzden çarpı devam ediyoruz. Ama bize bir şart sunmuştu. Giderken kullandığın yolu dönerken kullanmayacaksın diyor. Giderken diyelim şu yolu kullandım ben buradan. Buradan da şu yolu kullandım. Ve bunları iptal ediyorum. Dönerken B'den C'ye tek yol kaldı, seçeneğim kaldı. Diğerini kullandım çünkü. Çarpı B'den A'ya kaç seçeneğim kaldı? 3 seçeneğim kaldı. Çarptığımız zaman 24 farklı yolla A'dan C'ye gidip tekrar dönebiliriz.
Evet, farklı tarzda iki sorumuz. Bu soruları yan yana yazmamın sebebi aslında bunlar aynı sorular ama bir tanesinde, ikincisinde bir şart var. İkisinde de 3 farklı mektup, 4 farklı posta kutusuna atılacak. Ama birincisinde hiçbir şart yok. İstediğin kutuyu istediğin kadar atabilirsin. İkincisinde tek bir kutuya bir tane atabilirsin diyor. Bir tane zarf attığın an o kutu artık iptal, ona başka mektup atamıyorsun. Sorumuzu okuyalım. 3 farklı mektup 4 farklı posta kutusuna kaç farklı şekilde atılabilir? Elimde 3 tane mektubum var. Karşıda 4 tane posta kutusu var. Bunları posta kutularına atacağım. Birinci mektup için aldım elime. Kaç tane posta kutusu var karşımda? 4 tane. 4 taneden birini atabilirim. O zaman 4. Çarpı. Gelelim ikinciye. Aldım elime. Kaç farklı posta kutusu var karşımda yine? Bir şart sunmadığı için yine 4 tane. Üçüncü mektubu aldım elime. Posta kutusuna atacağım. Kaç tane karşımda posta kutusu var yine? 4 tane. 4 taneden birini seçip atabilirim. 4 çarpı 4 çarpı 4 çarptığım zaman 64 farklı şekilde 3 mektubu 4 farklı posta kutusuna hiçbir şart olmadan atabilirim. Şimdi gelelim ikinci soruya. Burada bize bir şart söylemiş. Kırmızıyla altını çizdim. Birden fazla mektup bir posta kutusuna atılamıyor. 3 farklı mektubum var. Aldım birinci mektubu elime. Karşımda 4 tane posta kutusu var. O zaman birinci mektup için kaç seçeneğim var? 4 tane kutu var. Çarpı. Birinciyi attım. Mektubu attığım posta kutusu artık iptal. Ona mektup atamam artık. Geriye 3 tane posta kutusu kaldı. O zaman ikinci mektubum için önümde benim 3 tane posta kutum var. 3 seçeneğim var. Çarpı. Üçüncü mektubum içinse 2 tane posta kutusunu kullandığım için 2 tane boş olan var. Seçenek önümde 2 tane, 2 taneden birini atacağız. Çarptığım zaman 24 farklı şekilde mektuplarımı posta kutularına atabilirim. Evet, yine çarpma yoluyla saymada farklı bir soru tarzı. Bir küme verilmiş 6 elemanlı A kümesinin elemanları kullanılarak A şıkkı 3 basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Yani bu soru da bana diyor ki A kümesinin elemanlarını kullanarak 3 basamaklı kaç tane sayı yazabilirsin? Kaç farklı doğal sayı yazabilirsin? 3 basamaklı sayıları biliyoruz ki yüzler basamağı, onlar basamağı ve birler basamağından oluşuyor. Hiçbir şart yok. Yani çift, tek şartlarımız olmadığı için yüzler basamağına istediğimiz sayıyı yazabiliriz. Kaç seçeneğimiz var karşımızda? Kümede 6 eleman olduğu için 6'sından birini kullanabilirim. 6 tane önümde seçenek var. Çarpı. Onlar basamağı için yine 6 tane seçenek var. Yani 6 tane rakamdan bir tanesini kullanabilirim. Çarpı. Birler basamağı için yine 6 tane seçenek var. 6 tane rakamdan yine bir tanesi kullanılabilir. Çarptığım zaman 6 çarpı 6 çarpı 6 216 farklı şekilde sayı yazabilirim diyeceğiz. B şıkkına bakalım. B şıkkında da bize diyor ki 3 basamaklı rakamları farklı. Burada soru değişti. Rakamları farklı olsun diyor. Ne demek rakamları farklı? Kullandığın rakamı bir daha kullanamazsın. Buna göre, bu şarta göre kaç farklı 3 basamaklı doğal sayı yazarız? Yine 3 basamaklı sayılar yüzler basamağı, onlar basamağı ve birler basamağından oluşacak. Şimdi yüzler basamağına kaç tane sayı yazabilirim? Önümde kaç tane sayı var? 6 tane sayı var. 6 taneden bir tanesini seçip yüzler basamağına yazabiliriz. Onlar basamağına geldik. Yüzler basamağına yazdığım sayıyı tekrar kullanamayacağım. O zaman bir tanesi kümemden eksildi. Hangi sayı olduğunu bilmiyorum, hangisini kullandım. Bir tanesi eksildi. Geriye kaç tane kaldı? 5 tane kaldı. O zaman onlar basamağına ben 5 taneden bir tanesini kullanabilirim. Çarpı birler basamağı 2 tane rakam kullandım. İkisi gitti. Kaç tane kaldı geriye? 4 tane kaldı. Çarptığım zaman 120 farklı doğal sayı yazabilirim. Rakamları farklı olacak şekilde. Gelelim C'nin sorusuna. 3 basamaklı kaç farklı çift sayı yazılabilir? Şimdi bu soru ne istiyor bizden? 3 basamaklı sayılar yaz ama bu sayılar çift sayı olsun. Peki bir hatırlayalım bakalım. Çift sayılar neydi? Birler basamağı çift olan sayılar çift sayılardı. 3 basamaklı yüzler basamağı, onlar basamağı ve birler basamağı. Şartımız ne? Çift olacak. Çift olması için birler basamağına çift sayı gelmesi gerekiyor. Çift sayıları şöyle bir yuvarlak içine alalım. 6, 4 ve 2 değil mi? O zaman birler basamağına kaç tane sayı kullanabilirim ben? 3 seçeneğim var. 3 tane sayıdan bir tanesini kullanabilirim.
Rakamları farklı dememiş. O yüzden kümeden atmama gerek yok hiçbirini. Onlar basamağı için 6 seçeneğim var. Kümede 6 tane sayı olduğu için. Yüzler basamağı için de yine 6 tane rakamım var. Ve bunları da çarptığım zaman 6 çarpı 6 çarpı 3 eşittir 108. Farklı çift sayı yazılabilir. Gelelim D şıkkının sorusuna. 3 basamaklı rakamları farklı kaç tek sayı yazılabilir diyor. Hem 3 tane 3 basamaklı sayı yaz, hem tek olsun bunlar, hem de rakamları farklı olacak. O zaman yine 3 basamaklı yüzler basamağı, onlar basamağı ve birler basamağı şeklinde yazdık. Tek sayı dediği için, tek sayı olması için birler basamağına tek sayı gelmesi gerekir. Tek sayımız kaç tane kümede? 3 tane tek sayımız var. O zaman buraya 3 tane tek sayıdan bir tanesi gelebilir. 3 farklı seçeneğim var. Ve rakamları farklı dediği için bunlardan bir tanesini kümeden attım. Kümeden atınca geriye kaç tane kaldı? 5 tane sayım kaldı. O zaman onlar basamağı için 5 tane sayı kullanabilirim. 2 sayıyı kullandık. Geriye kaç sayımız kaldı? 4 tane sayımız kaldı. Yüzler basamağı için de 4 taneden birini kullanabiliriz. Buradan da çarptığım zaman 60 farklı 3 basamaklı tek sayı yazabiliriz. Rakamları farklı. Devam edelim. Yine bir A kümesi, 1'den 6'ya kadar rakamların verildiği kümesinin elemanları kullanılarak birinci sorumuz. 5 ile tam bölünebilen 3 basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir diyor. 5 ile tam bölünecek, 3 basamaklı olacak. 3 basamaklı sayımız yüzler basamağı, onlar basamağı ve birler basamağı. 5 ile bölünebilme kuralını hatırlayalım. 5 ile bölünebilme kuralında birler basamağının 0 ve 5 olması yeterliydi. Kümede hangisi var? 0 olmadığı için 5 var. Yani buraya sadece hangi sayı gelebilir? 5 gelebilir. Yani benim için buraya bir tane seçenek var. 5 ile bölünebilmesi için birler basamağına 5 gelmesi lazım. O da kümede bir tane.
Onlar basamağı için rakamları farklı demediği için kümeden atmıyoruz geri. Kullanabiliriz 5'i. Kaç farklı seçenek var? 6 tane. Yüzler basamağı için kaç tane? Yine 6 tane. Çarptığım zaman 36 tane sayı yazabiliriz. B şıkkının sorusuna bakalım. 300'den büyük. Rakamları farklı. Rakamlar farklı olacak. 300'den büyük olacak. Ve 3 basamaklı olacak. 3 basamaklı dediği için yüzler basamağı, onlar basamağı ve birler basamağı gelebilecek sayıları yazacağız. 300'den büyük olması için yüzler basamağına hangi rakam gelmeli? Kümeden seçiyoruz. 3 gelebilir, 4 gelebilir, 5 gelebilir ve 6 gelebilir. Kaç tane seçeneğim var? 4 tane. 4 taneden bir tanesi gelebilir. Bunlardan rakamları farklı dediği için bir tanesini kümeden attık. Geriye kaç tane kaldı? 5 tane kaldı. Buraya 5 taneden biri gelebilir. Rakamları farklı dediği için birini daha attık. Geriye 4 tane kaldı. 4 taneden biri gelebilir. Çarptığımız zaman 80 tane 300'den büyük, rakamları farklı 3 basamaklı doğal sayı yazılabilir. Bugünkü videomuz bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.